24 Şubat 2 Mart tarihleri arasında kutlanan vergi haftası dolayısıyla Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan'ı makamında ziyaret eden Denizli Vergi Dairesi Başkanı Ali Cüneyt Aruntaş, Denizli Belediyesi'nin vergi borcu olmadığını, hatta KDV anlamında alacağının bile bulunduğunu söyledi.
Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli Vergi Dairesi Başkanı Ali Cüneyt Aruntaş ve beraberindekileri makamında kabul etti. Vergi Dairesi Başkanı Aruntaş ve beraberindekiler 24 Şubat 2 Mart Vergi Haftası etkinlikleri kapsamında Denizli Belediye Başkanı Zolan'ı ziyaret ederek bir süre görüştü. Vergi Dairesi Başkanı Aruntaş, hafta içinde vergi bilincinin etkili bir biçimde vatandaşlara aktarılması için çeşitli etkinlikler düzenleyeceklerini ifade etti. Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan da vergi haftasının amacına uygun şekilde geçmesi temennisinde bulundu. Bu arada Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan ve Vergi Dairesi Başkanı Aruntaş arasında ilginç bir diyalogla belediyenin vergi dairesinden alacaklı olduğu ortaya çıktı. Vergi Dairesi Başkanı Aruntaş, Başkan Zolan'ın belediyemizin vergi borcu var mı şeklinde sorusuna Denizli Belediyesi'nin vergi borcu yok, hatta KDV anlamında bizden alacağı bulunmaktadır dedi.
Beyanname almadan önceki son hafta hem genel hatırlatmalarda bulundu hem de şey anlamında vergi haftasını kutluyoruz. Bu sene 25.sini kutluyoruz. İşte sabah çelengimizi koyduk. Vali Bey ziyareti, siz ziyaretten sonra diğer sivil toplum bir hafta boyunca tüm il düzeyinde ilçelerimizle beraber haftamızı kutlayacağız.